Bu adam inanılmaz atlet abi.
Evet canım, o da gösteriyor hep zaten.
Gidiyor, geliyor. İşin defansında elinden geleni de yapıyor. Bugün de yaptı. İşin ofansında bugün attığı golle, Duran'ın verdiği pasta işte o Talisca'nın olduğu yerdeydi. Bak bu çok önemli ya. For, ikiledi forveti. Bu normalde bir dört iki üç birin üçüncü, hani bu üçlünün solunda sol ön oynayan oyuncu değil Nebil.
Sol ön değil. Evet, kanat beki.
Bütün o yüz dört metreyi savunan, atak yapan, Duran'ın kestiği, Talisca'nın yetişemediği golü attığı golün nerede olduğunu hatırlayın.
Dokunamadı aynı.
Onu geçtim. Bir tane daha orada pozisyona girdi. Bak bu çok önemli. Bu çok önemli bir avantaj. Oğuz kestiğinde Brown'un orada forveti ikilemesi bu formasyonda kolay bir şey değil. Sol ön oynarsın, evet. Sağ ön oynarsın, evet. Forveti ikilersin. Ama tek başına kenarda yüz dört metreyi savunurken git gel de forveti ikilemek kolay değil. Ama bu adamda da böyle bir güç var. Böyle bir gen var. Gidiyor. Feyenoord maçında nasıl, nerede gelip topu kaptı da Fred golü attı.
Aynen.
Bak gerçekten benim beklediğimden çok daha iyi oynuyor. Hadi onu geçtim. Şampiyonlar Ligi ön eleme bir gol. Ligde ikinci maç bir golü var ha. En-Nesyri ile Duran'ın golü yok ligde. Forvetlerin golü yok.
Yok.
Brown'un golü var ligde. Yemin ediyorum benim beklediğimden çok çok iyi oynuyor. İnanılmaz yararlı.
Nesyri Duran meselesinde ya işte saha içinde denge diyorsun ya, o denge de aslında nasıl oluyor? Birbirini tamamlayan oyuncular. Şimdi Nesyri Duran birbirini tamamlayan iki forvet gibi değil.
Tamamlamıyor.
Yani mesela üç stoperi dizdiğin zaman bunların bir dengesini sağlamaya çalışıyorsun. İşte iki tanesi en az çabuk olacak. Bir tanesi daha ağır olabilir ama süpürücü olacak. İkisinin ayağı iyi olacak. Ötekinin ayağı iyi olmasa da olur. Ne bileyim, sağ stoperle sağ kenar oyuncusu arasındaki o e, iletişimin, dengenin doğru olması, birbirlerini tamamlıyor olması falan gibi bir sürü şey var.
Evet.
E, Nesyri Duran ikilisinden birbirlerini tamamlayıcılık çok zor. Yani Fenerbahçe öyle bir oyun oynamalı ki onların, ama o da çok mümkün değil. Yani iki santforun hiç bağlantı işlerinde olmadığı bir oyunu organize etmek neredeyse imkansız. Yani iki santforun var ve hiç bağlantıda yoklar. O olmaz.
Ya ben sana bir şey söyleyeyim mi?
En az birinin olması lazım.
Gidişat özellikle oldu, Kerem geldi, Nene filan.
Tek santfora gibi gidiyor değil mi?
Bunları takıma şey yaptığında gidişat tek santrafor.
Evet.
Duran olur, En-Nesyri. Şu an bilemem. Ama gidişat tek santrafor. Bir de Talisca özellikle ligde bugün olduğu gibi hareketli, işin skor katkısında olduğunda kesin teke dönersin. Hele formasyon dönüşünde kesin teke dönmelisin.
E, muhte-
Yok olmuyor şu an. En-Nesyri Duran önde duruyor diyorsun ama genel, genelde dikkat et hep kenarlara iniyorlar.
e, ama ama şimdi çift santfor olduğu zaman da hani oyun bir kenardan akarken bir santfor oraya yanaşması gerekiyor değil mi?
Merkezde değiller. Gidersin. Duvar olmaya gidersin.
Hani ben sana söylemeyeyim şimdi yıllarca çift santfor forvet oynamış.
Tabii canım. Bak. Bak esasında ne kadar basit biliyor musun Nebil? Diyelim ki En-Nesyri Duran.
Tamam.
Oğuz topu aldı. Duran gelir yanaşır. En-Nesyri merkeze gelir.
Brown topu aldı. En-Nesyri desteğe gider. Duran merkeze gelir.
Duran merkeze girer.
Ya bunları anlatmıyor mu? Mourinho, bunlar çok basit.
Abi o bence konu anlatıp anlatmamak değil. Bence bu koşuları yapıyorlar ama şimdi En-Nesyri kenara geldiği zaman ne yapacak? Tamam, bugün bir tane çok güzel bir geçişte pas verdi.
Bak duvar yaparsın, onu diyorum.
Ama En-Nesyri onu da yapamıyor.
Bak mesela Fenerbahçe'de bazen atak şeklinde en büyük eksikliklerden biri o. Şimdi bak Semedo'ya böyle bir destek geliyor bugün Oğuz var diye.
Evet.
Gelmiyordu forvetler, Semedo'ya dikkat et.
Tek başına kalıyordu.
Alıyordu tek başına. Ya geçecek orta kesecek.
Evet.
Abi bir kombinasyon ya.
Aynen.
Hani benim anlatmak istediğim bu.
Evet.
Bunu forvetlerle de yaparsın. O forvet o an kenara indi diye kaleden uzak diyemezsin ama orada bir akışkanlık sağlar. Sonra gider yine ikiler ön tarafı. Ya yıllarca oynadık. iki yüz elli tane maç oynadık Kovacevic'le yan yana. O bir yere gittiğinde ben nereye gideceğimi biliyorum.
E, Viye...
Rakibin altıyı ben aldığımda stopere basıyor. Ben stopere çıkıyorum, o altıyı alıyor. Şimdi bizde bir dört dört iki sistemi şey böyle sıkıntı gibi. Abi doğru oynadığında sıkıntı değil. Ama benim söylediğim gibi aynı hatta durursan iki dört dört sıkıntı. Seni hatlar arasında paramparça yaparlar. Ama şu dönüşümü ortada oynayan ikili de anladın mı?
Hı hı. Hı hı. Tabii.
O dönüşümü yaptığında bir sıkıntı yok abi. Muhteşem bir formasyon yani.
E sen Villarreal'de de öyle oynadın.